Biz anlama gayretine ilk çocukluk yıllarında başlarız. Ve anlamamız gereken ilk şey mahallemiz, kiminle arkadaş olacağımız ve oynadığımız oyunun kurallarıdır. Galip olmak kadar mağlup düşmeyi de, hilenin ne olduğunu da biz ilk o yıllarda öğreniriz. Ve neyi ne kadar öğrenebildiysek, hayatı ondan sonra da hep öyle yaşarız. Bana kalırsa insan işe kendini tanımakla başlamalı ve yaşadığı kentteki her yolun, patikanın, yokuşun, hatta ve hatta tüm kestirmelerin kendisine açılan bir kapı olduğunu anlamalı. Yani insan öncelikle yaşadığı kenti kavramalı. Bu bazen acı dolu bir deneyim olsa bile. Öğrenmeye dair bilinmesi gereken ilk şey, onun zahmetli bir iş olduğu. Soru sormak gerekiyor her şeyden önce. Mesela kim bu Timur? Neden gelmiş Bolu'ya? Ama Timur'dan daha önce sorulması gereken sorular var. Çünkü Bolu'nun bundan öncesi de var. Tarih kitapları iki bin yıllık bir geçmişi olduğunu yazıyor. Koskoca iki bin yıl. Ama tarih kitapları bir şey daha söylüyor. Bolu, Bitinyalılar tarafından kuruldu diyor. Muhtemelen Bitinyalılar işin buraya varacağını düşünememişlerdir. Belki de sırf göç etmekten yorgun düştükleri için gelip kurmuşlardır Bolu'yu. Bu da bugün yaşadığımız şeyi bir tesadüfün sonucu yapar. Öyle ya da böyle, adı henüz konulmamış olsa da tarih içinde artık Bolu diye bir yer vardır. Ve Bolu, iki bin yılda Romalılar, Bizanslılar, Selçuklular, Osmanlılara kent olacaktır.
Başka yönleri de vardır Bolu'nun. Mesela bir devrin fatihi, Sultan Mehmet'e hocalık eden Akşemseddin de buralı, Boluludur. Ama bunu bana öğreten kitaplar değil, dedemdir. Akşemseddin'in memleketi Göynük'tür demişti dedem. Evet, ben bildiklerimin çoğunu dedemden öğrendim. Ama tarih kitaplarından da çok şey öğrendim. Malazgirt'i, Dandanakan'ı öğrendim mesela. Mohaç'tan haberdardım. Ama burada yaşamasam, belki de Gülezler Konağı'nı hiç bilmeyecek, ne İsmet Paşa'nın burada oluşundan, ne de konağın mücadele dönemindeki öneminden haberdar olacaktım. Savaşlar, barışlar, anlaşmalar. Tarih oldukça meşgul bir zaman aralığı. Bu yüzden de ne kadar sabırsızlanırsan sabırsızlan, bilmenin hep eksik kalan bir yanı vardır ve bu eksikliklerdir insanı tamamlayan şeyler. Örneğin Bolu. Evet, kitaplar Bolu'nun Türkiye'nin iki büyük metropolünü birbirine bağladığını bilir. Ulaşımının kolaylığını, toprağının anaçlığını, verimliliğini de. Kitaplar burada yeşilin kaç ayrı tonu olduğunu da sayabilir size, irili ufaklı sahip olduğu onlarca gölü de sıralayabilir. Gerçekten de öyledir. Yeşildir Bolu. Hani şu yeşiliyle mavisiyle başlayan cümleler vardır ya, işte o cümlelerin büyük bölümü Bolu'yu anlatmak içindir. Köroğlu diyarı denilir Bolu'ya. Turistik potansiyelinden de bahsedilir, dört mevsiminden, lezzetlerinden, aşçılarından da. Peki hangi kitap anlatabilir yağmur sonrasını, kekik kokusunu, atların yelelerinde yırtılıp havaya saçılan rüzgarı?
Hangi kitap anlatabilir Gölcük'ün bir nazar gibi gözlerinize doluşunu? Evet, Gölcük güzeldir, imrenilesidir. Ve Bolu denildiğinde sizin aklınıza ilk onun resmi gelir. Siz onu daha çok kartpostallardan bilirsiniz. Ama Bolu'yu o resimden ibaret sanmak gibi bir düşünceniz varsa, benden size söylemesi büyük bir hata içindesiniz. Bolu'yu bilmek, Abant'ın her mevsim serpilip bir kısrak gibi koşuşunu bilmek demektir. Çünkü Abant'ın baharında kışını, kışındaysa yazını özlersiniz. İster işveli deyin, ister sevgi arsızı, aklınızı başınızdan alır. Çünkü Abant'ın karşısında her mevsim ona yeniden yenik düşersiniz. Güzellik. O önünde elpençe olunan, Kerem'i Mecnun'u kendine aşık kılan, İnsan hayatının en büyük öğretisi güzellikte saklanıyor olmalı. Güzel ülkeler, güzel huylar, güzel sözler. Bütün bir hayatımızı en güzeli kendimize ayırmakla geçiririz. Ama bazen güzellik kendimize kattığımız değil, katılmamız gereken bir şölen de olabilir. Ve şölen denildiğinde konu burada yedi göllere gelir. Çünkü o, insanın güzellik algısını çığırından çıkarmaya bir emsaldir. Ve konu güzelliğe olan tutkuysa, yedi gölleri görmemiş birinin güzelliğe dair pek bir fikri yok gibidir.
Güzellik, başka başka çehrelere bürünür, başka suretlerle refakat eder insana. Kimi bir kuş sesi, kimi bir tomurcuk, kimi ise yaşam iksiri ab-ı hayattır. Yaratılıştan ölüme koşan çizgide de, hayatın tam orta yerinde de hep su oldu. O yüzden Ademoğlu suyu hep ayrı tuttu. Su şifadır ve eğer şifa aramaksa derdiniz, Bolu'nun kaplıcaları, termallerinden de haberdarsınız demektir. Mevsim demişken, ben en çok baharı severim. Yazdan da hiç şikayetim olmadı. Ama konu kışa geldiğinde, alabildiğine beyaz, alabildiğine kar. Bu yüzden de hayatım boyunca üşümeyi unuttuğum kışları hep Kartalkaya'da geçirdim. Mevsimin en güzel hali, Kartalkaya'ya ait olanlar. Çünkü baharda bir kır kahvesinde soluklanabilir, demini taze almış çayınızı ısınmak için değil de hararetten içersiniz. Baharda adımlarınız sakindir, telaşsızdır. Güneşi sırtınıza yaslar, tadını çıkara çıkara yürürsünüz sokaklarda. Ve muhtemeldir ki o sokaklar sizi ya Göynük'e ya da Mudurnu'ya götürür. Burada her köşe başı tarihi bir dönemeçtir. Ne çağ mefhumu, ne akan bir güruh. Modern yaşamı eşiğin gerisinde bırakırsınız.
İki ihtiyar kardeş, Göynük ve Mudurnu, ben beni bildiğimden beri rekabet halindedir. Rekabeti sevmeyenler de var. Evet, soru sormaya başlamak için doğru bir yer. Semenkaya evleri. Gündelik telaşlardan geriye pek bir şey kalmamış. Kimlere ya da nasıl bir yaşam sürdüklerine dair izler de oldukça silik. Kesin olan bizim anladığımızdan farklı bir yaşam sürdükleri. Aklı meşgul edecek pek bir şey yok. Peki şanslı olan kim? Onlar mı? Yoksa telaşla geçen bir ömrün modern çocukları olan bizler mi? Dediğim gibi, soru sormaya başlamak için doğru yer burası. Tüm topraklar yağmurda aynı kokar. Ama başka kokular da vardır, aynı kalan. Bu çam kokusudur Bolu'da. Ortak bir zikir gibi, küçükler büyüklerin ellerinden öper, memleketi öper gibi. Ve o eller çam kolonyası kokar. O yüzden bizim o kokuyla tanışmamız ilk çocukluk yıllarına rastlar. Memleket kokusu denir ya hani, bizim memleket işte böyle kokar. İlk çocukluk yıllarına ait başka tanışlarımız da vardır elbet. Fındık şekeri, saray helvası ve tabii ki Bolu'nun şu meşhur çikolatası. Bazı tatlar çocuklukta kalır denilir. Şimdi tutup aynı kalan ne var diye sorsanız bana, size yanıtım benim için bunlardır olur. Belki de bu tatlar benim çocuk kalan yanlarımdır. Belki de çocukluğum bu tatlarda saklıdır. Kim bilir bu tatların lezzeti, belki de onları anne eline eş gördüğümüzden gelir. Ne de olsa her ikisi de çocuk olmakla ilgilidir.
Çocukluğumuzun anneleri mutfağın gözü pek şövalyeleridir bizim için. En sevdiğimiz tatlıları, yemekleri, börekleri hep onlar bilir. Her şeyin en güzelini, en iyisini bildikleri gibi. Ne var ki burada bahsi geçen lezzetse eğer, Bolulu ustalara da hakkını teslim etmek gerekir. Çünkü annelerimizin yemekleriyle bir onlar boy ölçüşebilir. Usta çırak ilişkisinden midir, doğal bir miras mıdır bilinmez ama aşçı denildiğinde söz dönüp dolaşıp mengene gelir. Bolu'dan sadece aşçılar çıkmaz elbet. Mühendisler, doktorlar, ressamlar da çıkar. Çünkü Bolu bir üniversite kentidir. Çünkü Bolu, İzzet Baba'nın kentidir. Ne tuhaf! Bizim bildiğimiz hep kötülüktür aleme ibret olan. Oysa ibretin alası iyiliktir. İyilikten doğar tüm güzellikler. Tüm cesaret iyiliğin kendisidir. Ve buradaki iyilik İzzet Baba'nın diğer ismidir. İzzet Baba çocuklar okusun demiş vaktiyle, okusunlar diye de kente bir üniversite vermiş. Hem de tas tamam. Yoksulu varsılı her çocuk okuyabilsin diye bu üniversiteyi devlete emanet etmiş. Yetmemiş, hastaneler, okullar, spor salonları. İyiliği boyunca sağlık, eğitim tesisleri sıralamış Bolu'ya. Sözün özü, Bolu'nun on parmağı on marifettedir. Ama Bolu için esas marifet, yardımsever olmasından gelir. Küçüğünden büyüğüne kime sorsanız, burada bunu herkes bilir. Burada gelenektir çünkü. Çünkü Bolulu öyle görmüştür atasından. Öyle öğrenmiştir babasından. Çünkü buradaki her çocuk, İzzet Baba'nın terbiyesinden gelir.
Bunların hangi birini hangi kitap yazabilir? Bunları yaşamadan kim ne kadarını bilebilir? Oysa biz etrafımızda olup bitenleri kesin bir dikkatsizlikle yaşayıp gidiyoruz. Öylesine yaşamak, hayatı ıskalamakla aynı şey değil midir?